Hey sen hala abone olmadın mı? Çabuk abone ol. Hazırsanız videomuza geçelim. Hepinize merhaba, sizle birlikte biraz sonra oynuyoruz. Evet. Karşınızda Leon'u açtım arkadaşlar. Leon. Aşamada girmek. Leon olacak. Oo, İlk defa Leon. İlk defa ben de Leon'u görüyorum arkadaşlar. Leon'u hiç video çekmiyordum. Çünkü Leon'um yoktu. Arkadaşlar altmış sekiz elması var. Ha, ben altmış sekiz elmasımı harcadım. sekiz elmas elmasa düştü oradan. on, on elmas falan vermişim. Arkadaşlar başka hangi kostümü alayım? Yoruma yazın. Yoruma kostüm almak. Çok iyi. <laughs> Tabi al. Tabi elmas almayacağım. Bir cevher alacağım. Ya ben niye oraya gittim? Beni bot sanma ya arkadaşlar. Leon'u yeni açtım diye ondan bot dedim. Leon'u açtım ya, Leon da botum. Evet. Evet. Tekrar oynamak istiyorum. İstemiyorum. Yok. Arkadaşlar ben Grom'u.
I go now.
Bak Bonnie mi? Griffin veya ama Grom mu? Hangisi? Ben Bonnie'yi açalım. Ama sizin siz de yoruma yazın. Aa, Grom burada.
Sleeping with the fishes. I smell a rat.
It's people like.
I always get my mark.
I am
Nice piece of work.
Nice piece of work.
Don't mess with my crew.
Nice of work.
Nice piece of work.
Nice of work. Eski eski Brawl Stars oynarken ben Crow şöyle diyorum. Kokoreç. Kokoreç. Kokoreç diyeceğim lan.
Nice piece of work.
Kokoreç.
Nice piece of work. Sleeping with the fishes.
Kokoreç.
Smell a rat. Let's settle this.
Kokoreç de.
Sleeping with the fishes. Don't mess with my crew.
Kokoreç demiyorum.
Time to shoot and loot.
Galiba kokoreç kazanmışım.
You can run, but you can't hide.
Belle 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 de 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 gelle de celle bitte.
Ah, suck it up, Buttercup.
Arkadaşlar siz de kanala abone olun. Ha, bu kadar Leon'a elmas verdim. Tabii buradan alalım. Nereden? Böyle dükkandan elmas aldım arkadaşlar. Ha, buradan elmas aldım arkadaşlar. Tabii ki seksen aldım. Ne seksen? üç yüz altmış aldım. Hı, bari siz bir abone olun. Ya, bari siz bir abone olun. Buradan almışım. Paramı harcadım tabii. Burada ikinci hesabım ne geldi? Üçüncü hesabım da bu. Dördüncü hesap nerede? Ben dördüncü hesabın ko- oyuncu koduna bakacağım. Bakın. Oyuncu kodundan he. Ben, ben sunucuma gelebilirsiniz. El, Elfin Cazi Veysel. Tamam. Bunu kopyalayacağım. Yok. Kopyalamıyoruz. Oğlum ben nasıl hatırlayayım? Neydi lan? Unuttum. Ya bak ya. Onu da beni atıyor. Atmayacağım. Onu yoksa banlandı mı lan? Falan. Harbiden mi banlandı? Oyundan banlandı. Arkadaşlar oyundan banlandı. Videonun sonuna gel. Görüşürüz.